Enerji şifacıları kendilerini böyle tanıtıyorlar. İlginç ritüeller yapıyorlar. Ruhsal ve bedensel iyileşme vaat ediyorlar. Karşılığındaysa dudak uçuklatan paralar istiyorlar. İşte bu konuyu arkadaşlarımız Aybüke Şevval Yazıharman ve kameraman Resul Avcı araştırdı. Bir uzmana sordu ve bakın nasıl bir cevap aldı.
Bunu her biyoenerjist yapamaz. Her şeyi unutun.
Sevgili kendim.
Ben enerjiyim.
Kendilerine şifacı diyorlar, toplu seanslarla binlerce kişi kandırıyorlar, milyonlarca liralık vurgun yapıyorlar.
Dolandırıcılar için son zamanlarda popülerleşen yeni bir kazanç kapısı daha ortaya çıktı. Sosyal mecralardan rahatlıkla reklamlarını yapan bu dolandırıcılar enerjiyle şifa dağıtıyorlar. Enerjiyle şifa dağıtanları gördünüz mü sosyal medyadan?
Karşımıza hep çıkıyor. Saçma geliyor bana.
Vallahi benim de karşıma çıktı ama çok saçma geliyor. Allah'ımız var bizim.
Ben inanıyorum ama sakın beni linçlemeyin şimdi. <laughs> Mesela ben sayılara çok inanırım. Bende beş yüz elli beş dövmesi var. Yaptırdıktan sonra bence çok değişti hayatım.
Tıp eğitimi olmayan bu kişiler sözde enerji şifacılığı eğitiminden geçtiğini söylüyor. Lüks otellerin konferans salonlarında seanslar düzenleniyor. Gelenlere bedensel ve ruhsal iyileşme vaat ediyor.
Bu uygulamaların aslında bilimsel olmadığını, herhangi bir faydasının olmadığını, hatta tanıda ve tedavide gecikmelere neden olabileceğini göz önünde bulundurmamız gerekir diye düşünüyorum.
Bazı seanslarda tek tip kıyafet sorumluluğu var. Sarılma, ağlama veya değişik ritüellerin yapıldığı eğitimler veriliyor. Hatta bu şarlatanlığa Göbekli Tepe gibi tarihi kültür noktaları da alet ediliyor.
Evet, herkes şu anda enerjiyi deneyimliyor. Çekemiyoruz enerjiyi. Sanki bir güç var. Tam bileklerimizden bizi tutuyor.
Kimi bilinçaltı temizliği yapıyor, kimi çakraları açıyor, kimi de var olan hastalıkları sözde bu enerji sayesinde ortadan kaldırıyor. Bilimle alakası olmayan tüm bunlar için de gelenlerden yüklü meblağda para talep ediyorlar.
Seanslar üç aylık paketler halinde satılıyor. Yeni başlayanlar için ilk paketin fiyatı yirmi üç bin lira. Tamamen iyileşme isteyenlere dokuz aylık eğitim tavsiye ediliyor.
Bu tip uygulamalar uzun vadede kişinin ruhsal sorunlarının daha da artmasına, daha da kötüleşmesine neden olabilir.
Seansların içeriği katılımcı profiline göre değişiyor. Sözde enerji şifacıları dini duyguları da istismar ediyor.
Allah'a kavuşma şeklinde düşünün. Biz Reiki'de de bunu yapıyoruz. Canım Allah'ım, yüce Allah'ım, sen bu konuda bana rızanı göster ve korum-, korumalarımı aktifleştir.
Sizce iyi geliyor mudur?
Herkes değişik değişik bir şeyler anlatıyor ama iyi geliyor diyorlar. Ben de bir denemek isterim.
Enerji şifacıları sosyal medyada canlı yayın açıp ücretsiz şifa seansları düzenliyor. Hem reklamlarını yapıyorlar hem de müşteri topluyorlar.
Bu biraz da telkine yatkınlıkla ilişkili bir şey. Yani kişi bunun kendisine fayda sağlayacağını düşündüğünde bir bardak suyu da içtiğinde fayda gördüğünü söyleyebilir. Buna biz hani plasebo etki diyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.